Selam arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Binance T R üzerinden para yatırma ve çekme işlemleri nasıl yapılır bunu anlatacağım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenerek ve aşağıdan kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Aynı zamanda Binance ve Binance T R'ye henüz kayıt olmadıysanız açıklama kısmındaki indirimli kayıt linklerini kullanarak kayıt olabilirsiniz. İsterseniz çok da vakit kaybetmeyelim ve işlemlerimize geçelim. Şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sizlerin de Binance T R'nin ana sayfasındayız. Binance T R'ye ilk kez giriş yaptığınızda sizi de bu sayfa karşılayacak. Bu sayfada arkadaşlar yapmamız gereken şey sağ üstten hemen cüzdan kısmına gelmek olacak. Cüzdan kısmından yatırma kısmına tıklayacağız. Yatırma kısmına tıkladığımızda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Bu sayfada banka transferi kısmını görüyorsunuz ve burada arkadaşlar karşımıza dört adet banka, bir adet de diğer bankalar seçeneği çıkıyor. Bu görmüş olduğunuz dört adet banka Binance'in anlaşmalı olduğu bankalar. Bu bankalarla işlem yaptığınızda arkadaşlar yedi yirmi dört hesabınıza para geçecektir. Hafta içi hafta sonu fark etmez, yedi yirmi dört işlem yapabileceksiniz. Yani yatırma ve çekme işlemlerinizi yapabileceksiniz. Ama eğer diğer bankaları kullanırsanız yalnızca hafta içi saat dokuz ve on yedi arasında işlem yapabileceksiniz arkadaşlar. Yani örneğin diyelim ki saat on yediyi geçti. Siz yaklaşık on sekiz on dokuz civarlarında işlem yapıyorsunuz. Bu saatlerde işlem yaptığınızda, yani paranızı yatırmaya çalıştığınızda bir sonraki günün sabahı yani saat dokuzda paranız hesabınıza geçiyor. Yani sadece hafta içleri dokuz on yedi arasında işlem yapabiliyorsunuz. Hafta sonları direkt olarak işlem yapamıyorsunuz. Yani hafta sonunda paranızı yatırmak isterseniz pazartesi günü saat dokuzda paranız hesabınıza geçecektir. Dediğim gibi eğer yedi yirmi dört işlem yapmak isterseniz arkadaşlar bu dört bankadan bir tanesinde hesabınızın olması gerekiyor. Eğer ki çok aktif bir şekilde güncel durumları da takip ediyorsanız, sürekli işlem yapmanız gerekiyorsa bu dört bankadan birinde hesabınızın olması sizin için mantıklı olacaktır. İsterseniz şimdi işlemleri nasıl yapıyoruz bunu görelim. Aşağıdaki diğer bankalar seçeneğini kullanacağım ben bu videoda. Diğer bankalara bir kez tıklıyorum. Tıkladığımda arkadaşlar beni böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekranda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karşımıza limitler çıkıyor. Bu limitlere zaten siz ekstradan göz atarsınız. Kalan yatırma limitinizi vesaire burada gösteriyor. Ama bizim asıl önemli olan noktamız buradaki hesap adı ve I B A N kısmı. Hesap adı ve I B A N kısmında arkadaşlar Binance'a ait hesap adını ve Binance'a ait I B A N'ı görüyorsunuz. Burada yapacağınız şey aslında fazlasıyla basit. Banka hesabınızdan başka bir banka hesabına para gönderir gibi buradan Binance T R'nin size vermiş olduğu hesap adını giriyorsunuz ve I B A N'ı giriyorsunuz. Daha sonra yine ne kadar bir miktar gönderecekseniz o miktarı giriyorsunuz. Normal birinin hesabına para gönderir gibi düşünebilirsiniz. Bunları Girdikten sonra normal bir şekilde gönderiminizi yapıyorsunuz. Ama arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Binance T R'ye hangi ad soyadla kayıt olduysanız banka hesabınızın da bu ad soyad üzerine açılmış olması gerekiyor. Yani Binance T R'ye kayıt olduğunuz isim soyisim ve banka hesabına kayıt olduğunuz isim soyisim eşleşmeli. Eğer ki eşleşmezse arkadaşlar gönderimi yapmış olsanız bile size geri gelecektir. Bu yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Zaten görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yatırmadan önce lütfen okuyun şeklinde bir kısım var. Burayı da mutlaka okuyun. Burada arkadaşlar sizin için önemli olan noktalar zaten görünüyor. Bunları okuduğunuzda daha net bir şekilde anlayabileceksiniz nelere dikkat etmeniz gerektiğini. Şimdi isterseniz sizlere çekme işlemini de göstereyim. Yatırma işlemi bu kadar basitti. Evet, şu anda çekme kısmına geldik arkadaşlar. Burası da oldukça basit gerçekten. Yine çekme işleminden önce dikkat edin şeklinde bir uyarımız var. Burayı yine mutlaka okuyun arkadaşlar. Yine yatırma işleminde olduğu gibi kendi adınıza kayıtlı Türk lirası banka hesabınıza çekme işlemi yapabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi size söylemiş olduğum gibi güncel saatlerde yazıyor. Sanırım saatler biraz daha kısaltılmış, on altı kırk beşe kadar işlem yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde çekme işleminde de arkadaşlar diyelim ki bu saat diliminden farklı bir saatte işlem yaptınız. Böyle yaptığınızda da bu saat dilimine tekrardan geldiğinizde paranız hesabınıza geçecektir. Banka hesabınıza gelecektir. Burada da yatırma işlemine benzer bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Fakat bu sefer tabii ki Binance'in I B A N'ını değil kendi I B A N'ımızı giriyoruz. Yani banka hesabımızın I B A N adresi neyse buraya onu giriyoruz arkadaşlar. İşlem oldukça basit. Buraya normal bir şekilde I B A N adresinizi giriyorsunuz. Aşağıya da ne kadar göndermek istiyorsanız o miktarı giriyorsunuz. Bunları girdiğinizde arkadaşlar yapmanız gereken onaylaya tıklamak olacak. Yine kalan çekme limitini üstte görüyorsunuz. Eğer bir daha uğraşmak istemezseniz I B A N'ınızı girdikten sonra adresi kaydete tıklayabilirsiniz. Böylece bir sonraki işleminizde I B A N'ınızı girmenize gerek kalmayacaktır. I B A N'ınız direkt olarak buraya düşecektir. Sürekli uğraşmak istemezseniz bu işlemi kullanabilirsiniz. Aşağıda miktarı görüyorsunuz. Minimum dört T L gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları girdikten sonra onaylaya tıklıyorsunuz. Karşınıza doğrulama ekranı gelecektir. Bu doğrulama ekranında da doğrulamayı yaptıktan sonra arkadaşlar işlemimizi tamamlamış olacağız. Ve dediğim gibi belirlenen saatlerde eğer anlaşmalı bankalardan birini kullanıyorsanız bu işlem yedi yirmi dört çok kısa bir sürede gerçekleşecektir. Eğer diğer bankaları kullanıyorsanız yine belli saatler içerisindeyseniz dokuz sıfır sıfır ve on altı kırk beş içerisindeyseniz Yine kısa bir sürede hesabınıza para geçecektir. Ama eğer o saatin dışındaysanız dediğim gibi bu saat dilimine tekrardan denk geldiğinizde para hesabınıza geçmiş olacaktır. Bu videomuz bu kadar. Umarım anlattıklarım sizlere faydalı olmuştur. Bu arada belirtmek istiyorum, videoyu sonlandırmadan önce videoda anlatılanların hiçbiri yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Sizlere sadece bilgi vermek için böyle bir video oluşturduk. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.